Buraya geldim. Yarın sabah buraya indireceğiz yükü. Hızlıca bir yemek yiyeceğim. Sonra şehir merkezine doğru bir çıkacağız. Evet. Şimdi böyle birkaç tane görünce resim şey yapmak, böyle bir Google'dan inceledim. Burası Elvis Presley'nin doğum yeriymiş arkadaşlar. Her tarafta görüyorsunuz böyle müzik anahtarları. Yani burada doğuyor. Burada her taşta, her tarafta şöyle göstereyim. Onun şarkı sözleri, onun resimleri hemen hemen her yerde. Çünkü Elvis Presley yani sadece Amerika'da tarafından Türkiye'de de eskilerde, o dönemlerde çok fazla sevilen, dinlenilen biri. Artık bir idol. Rock'n'roll'un idolü. Kamyoncu. Bildiğiniz bir <laughs> kamyoncu adam. Sonra sesi keşfediliyor. İşte burada birazcık hikayesini dinlemek işte şey yaptım. Birazcık hikayesini dinlemeye çalıştım. Elvis'in normalde bir tane de ikiz kardeşi var. Kız kardeşi var. Bunlar ikiz olarak doğuyorlar ama doğumdan çok kısa bir süre sonra Elvis'in kız kardeşi ölüyor. Burada da durumları çok iyi değil. Aslında birkaç zaman sonra buradan da taşınıyorlar. Ama yani bu şehirde hemen hemen her böyle milimetrede Elvis Presley'nin böyle bir izini görebiliyoruz. Evet, şimdi bakıyorum. Görebiliyor musun? Saat 5'te kapanıyormuş. Saat 4:11. O tarafa doğru yürüyeceğim ama yetişebileceğimi çok sanmıyorum. Var ya, o kadar böyle şey oldum ki, yani kötü hissediyorum ki şu an kendimi. Elvis'in doğduğu yere geldim ve bir sürü done var. Hem geç geldim hem de hiç bakmadım. Bundan sonra gitmeden inceleyeceğim. Nereye gittiğimin özelliklerini inceleyeceğim. Her yer Elvis. Mesela öbür tarafa doğru yürüseydim, daha geç karar verdim. Öbür tarafa doğru yürüseydim şu anda Elvis Presley'nin o doğduğu eve gidebilecektik. Ama yarım saat var, yetişebilecek miyim bilmiyorum. Ben bundan 15 sene önce filmini izlemiştim. Yani bir akımın babası aslında arkadaşlar. Rock'n'roll, yani seversiniz sevmezsiniz ama o dönemde çok baskıcı bir yönetim sistemi vardı. Gençleri genelde ya askere ya da evde kalmalarını zorlayan bir resim var, bir düzen vardı.
Tam aksini yapan bir adamdı. Yani adam çok büyük bir milliyetçi, Amerikan milliyetçisi. Hatta filminden bir enstantane beni diyor polis yapacaksınız diyor. Artık uyuşturucunun birazcık kafaya vurduğu dönemler beni polis yapacaksınız diyor. <laughs> Ve New York Polis Departmanı'nda çok yüklü bir bağış yapıyor. Geçmiş zaman hatırlamıyorum ama New York diye hatırlıyorum. Yapamıyorlar. Hani yapamayız diyorlar. Bunun için okul gerekiyor. Hani prosedürler var. Hayır diyor, anlamıyorum. Yapacaksınız. <laughs> En son fahri polislik falan veriyorlar. Yani bir anda böyle kafa atıyor. Şeyden mesela Beatles. Adamlar bayılıyor buna. Beatles'ın her üyesi diyor ki biz bu adamın hani açtığı yolda yürüyoruz diyor. Biz çok seviyoruz diyor. Ama <laughs> filmini izlerseniz arkadaşlar göreceksiniz nefret ediyor. Beatles'tan nefret ediyor. 1935'te burada doğuyor. Birkaç sene sonra 1938 diye tahmin ediyorum. Birazcık inceleme şansım oldu. 1938'de babası bir çek işinden hapse giriyor ve ailesinin durumu kötüye düşüyor. Yani işte ne bileyim bayağı bir fakirlik dönemleri var. Dipten gelen bir adam olduğu için de çok fazla böyle halkla bütünleşiyor ki dansı buradaki kadınlar üzerinde bir afrodizyak etkisi yaratıyor. Dünya kadınları üzerinde. Hatta birkaç eyalette o dansı yapmasın diye eyalette onun konser vermesine izin verilmiyor. Böyle bir adamdan bahsediyoruz arkadaşlar. Bol paça, saç stili tamamen bu adamdan dünyaya yayılmış bir durum. Buradan taşınıyor, Memphis'e geçiyorlar. Ailesi buradaki evi satıyor. Memphis'e geçiyorlar. Orada devam ediyor. Kamyonculuk dönemi var. Kendimle çok fazla <laughs> bağdaştırdığım. Yani dersek ki bu kamyon kanalında Elvis Presley'nin ne alakası var? Böyle bir dönemi var. Birkaç yarışma programına katılıyor. Ve burada ikincilikler, birincilikler alıyor. Ve bana kalırsa bu terimin adını artık ne derseniz deyin. Kendine beğenmişlik, megalomanlık. Bunun en kaliteli durduğu tek isim bence Elvis Presley. İşte 1977 yılında da nişanlısı tarafından ölü bulunuyor. 8 Ağustos yanlış hatırlamıyorsam. O civarda da ölü bulunuyor. Evet arkadaşlar, tabela bu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Her yer Elvis Presley. Her yer Elvis Presley. Buralara en son geleceğim. Abi müzesi neresi? Ben bu kadar yol... Hadi gülüm sen de. Burada satış noktası. Şunu da alalım. İnceleriz.
Kimler ne söylediyse bu önemli işte yazılar ölümüne dair vesaire, onun için söylenmiş sözler ve onun şarkı sözleri duvarda böyle asılmış. Parça parça yine böyle şeyler var ama bu tepede bir heykel var. Arkadaşlar şimdi bu el kitabını aldığım güzel oldu. İlk girişteki şu beyaz ev. Önden hızlı geçtim ama şuradaki ev Elvis Presley'nin doğduğu ev. Artık oraya taşındım veya orada mıydı? Çok hızlı bir şekilde böyle bir okuyup anlamaya çalışacağım. Çocukluğu, arkasındaki de ilah olduğu hali. Yine burada Elvis'e hediye edilen bu gitar hakkında bazı şeyler yazıyor. Aslında patladığı şarkı Heartbreak Hotel 1956'da. Burada bir plaket konmuş. Buradan şehri aşağı yukarı ayağınızın altında görebiliyorsunuz. En fazla vakit geçirdiği ve en favori olduğu yerlerden bir tanesiymiş Elvis Presley'nin. En son doğduğu ev, orayı da bir göstererekten devam edelim. Hava iyice karardı ama son bu evi de göreceğiz. Bakın burada yıllar var. 53, 52, 51, 50, 11. Yaşında gitar hediye ediyorlar. Bu tarihlerin her birinin üzerinde Elvis'in hayatıyla ilgili böyle dönüm noktası olan şeyler var. Evet arkadaşlar, Elvis'in doğduğu ev. Bütün görebiliyor musunuz? Yani o seneyle ilgili olabilecek bütün işte gelişmeler, hayatındaki bütün önemli gelişmeleri buraya. 35'te iki tane şey olmuş. Evet, 1935'te saat diyor 4.35'te Ocağın 8'inde Elvis Presley doğdu diyor. Buradan başlıyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Şurada oynadı adam işte. Burada büyüdü. Evinin bütün her şeyi aynı. Hiçbir şeyine dokunmak istemiyorum. Ama şu pencerelerden, şu evin halinden, çok küçük bir ev. Ne kadar fakir ve zor bir hayat yaşadığını az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Şimdi çok inceleme şansım olmadı ama sanıyorum ilk şarkı söylediği kilise. Onu da buraya getirmişler arkadaşlar. Çok büyük bir baskının olduğu dönem. Bunun yaptığı baskı, gençler ve gitarıyla muazzam böyle işte saçlarıyla, bol paçasıyla, yanık sesiyle etrafı kasıp kavuran bir adam. Ya bir tek sadece dış görünüş değil arkadaşlar. Her şeyiyle komple bir sanatçı. 42 yaşında ölebilir. Ha, bence ölümsüzlerden bir tanesi. Geldim arkadaşlar. Çok geç geldim. Havanın karanlığından <laughs> anlıyorsunuz. Kilise diyorum. Kilise de zaten müze. Oradaki evi de müze halinde. Hepsi kapanmış. Maalesef ki öyle dışından bir çekim alabildim. Evini gördünüz. Çok mütevazi bir ev. Kiliseyi gördünüz. Gerçekten büyük idoller bu şekilde başlıyor. Benim hakikaten böyle şey yaptı. Nasıl söyleyeyim? Çok duygulandıran bir yer oldu burası.